Selam dostlar, Full Football kanalıma hoş geldiniz. Real Madrid'de sezon sonu yaklaşırken İtalyan teknik adam Carlo Ancelotti ile genç yetenek Arda Güler arasındaki ilişki ve geleceğe dair senaryolar gündemi meşgul ediyor. İspanyol basınında yer alan iddialara göre Ancelotti, Arda Güler'in gelecek sezon başka bir kulüple anlaşma sağladığını düşünüyor ve bu yüzden oyuncunun yeterince konsantre olamadığına inanıyor. Don Balon'un haberine göre Ancelotti Arda'nın performans düşüşünü bu iddiayla ilişkilendiriyor. Genç oyuncunun sezon sonunda daha fazla forma şansı bulabileceği bir takıma kiralık gitmek için şimdiden adımlar attığını düşünen İtalyan teknik adam bu durumun oyuncunun zihinsel olarak sahaya odaklanmasını engellediği görüşünde. Arda Güler, büyük umutlarla geldiği Madrid'de ikinci sezonunu geçirirken beklediği forma süresini bulmakta zorlanıyor. Teknik direktör Ancelotti'nin sezon başında verdiği sözlerin aksine genç oyuncuya yeterince süre tanımaması Arda'da hayal kırıklığı yarattı. Bu durumun ardından Arda'nın menajerlerinden gelecek sezon için farklı takımlarla görüşmeler yapmalarını istediği de öne sürülüyor. Her ne kadar Arda defalarca Real Madrid'de kalmak istediğini belirtse de gelişimini sürdürebilmek adına kiralık bir ayrılığı kabul ettiği belirtiliyor. Bu konuda kulüp başkanı Florentino Perez'in de bilgisi olduğu ve genç oyuncudan sezon sonuna kadar sabırlı olmasını istediği ifade ediliyor. Perez, Ancelotti'nin geleceğinin belirsiz olduğunu, yerine geçecek teknik direktörün Arda'ya daha fazla forma şansı verebileceğini düşünüyor. Öte yandan Real Madrid cephesinden gelen kulis bilgileri Arda Güler'in Almanya'ya transfer olabileceğini işaret ediyor. Özellikle Bayer Leverkusen'in radarında olan genç futbolcunun geri alma opsiyonuyla bu takıma satılabileceği konuşuluyor. Bu yöntemin benzerini Madrid kulübü Nico Paz'ı Como'ya gönderirken de kullanmıştı. Eğer bu transfer gerçekleşirse Real Madrid ileride Arda'yı tekrar kadrosuna katma hakkına sahip olacak. Arda'nın performansının geçtiğimiz sezona göre düşüş yaşadığı ve bunun da yeterli süre alamamasından kaynaklandığı belirtiliyor. Genç yıldız bu sezon çıktığı otuz beş karşılaşmada toplamda yalnızca bin iki yüz dakikaya yakın süre alabildi ve bu durum gelişimini olumsuz etkiledi. Bu gelişmeler yaşanırken Ancelotti'nin de kulüpteki geleceği belirsizliğini koruyor. Radyo Marca'nın La Tribu programında konuşulanlara göre Real Madrid yönetiminde teknik direktörlük için iki isim öne çıkıyor. Bayer Leverkusen'in başarılı çalıştırıcısı Xabi Alonso ve Jürgen Klopp. Başkan Perez'in sağ kolu Jose Angel Sanchez ve Faslı yatırımcı Anas Lagrari'nin Klopp'a sıcak baktığı, Perez'in ise Alonso'ya yönelmek istediği belirtiliyor. Lagrari'nin Süper Lig projesinde Perez'in yanında yer aldığı ve Klopp hayranı olduğu da biliniyor. Raul Varela'nın yorumlarına göre ise Ancelotti Real Madrid'de kalmak istiyor ve mevcut sözleşmesinin son yılını tamamlamayı hedefliyor. Ancak işler planlandığı gibi gitmezse Brezilya milli takımının başına geçmeye sıcak bakıyor. Ancelotti'nin en büyük endişesi ise ayrılık şekli. Liverpool'daki Klopp gibi dolu bir stadyum önünde onurlu bir veda hayal ediyor.
Basit bir teşekkür mesajı değil, gerçek bir uğurlama istiyor. Varela, teknik direktörlük değişimi konusunda henüz net bir plan olmadığını ve gelişmelerin önümüzdeki günlerde şekilleneceğini ifade etti. Ancelotti'nin takımda kalıp kalmayacağı ise büyük ölçüde sezon sonunda alınacak sonuçlara bağlı olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.